Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Kazakistan'la Azerbaycan ikili ilişkileriyle bölgesel ve küresel konular ele alınırken Tokayev de Aliyev'in doğum gününü tebrik etti. Kazakistan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i telefonla arayarak doğum gününü tebrik etti. Tokayev, Azerbaycan'ın güçlenmesinde, ekonomik kalkınmasında ve uluslararası alandaki itibarının artmasında İlham Aliyev'in önemli bir rol oynadığının altını çizdi. Görüşmede ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel ve uluslararası gündemdeki güncel meseleler hakkında da görüş alışverişinde bulunuldu. İkili ilişkilerin hızla geliştiğini belirten liderler, stratejik ortaklık ve müttefiklik bağlarının daha da güçlendirilmesi, ekonomik ve kültürel alanlardaki işbirliğinin arttırılmasına yönelik perspektifleri de ele aldılar.